Merhaba arkadaşlar, Gizemli Oyuncular kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün G T A dörtte Futo ile drift çizeceğiz. Karım Futo. Gidince G T A beşteki gibi yazıyor mu? Merak ettim. Evet, yazıyor Futo diye. Şöyle biz abanalım gaza. Evet arkadaşlar, şuradan geçelim. Futo'yla gezeceğiz. Şöyle tamir edelim hemen. Evet arkadaşlar, Futo'yla hava atıyoruz. Kıracağım mı? Şöyle abanalım. Evet arkadaşlar, bu arada bu önden çekişti galiba. Hayır, arkadanmış. Benzin alalım şuradan. Tabii ki şaka alınmıyor.